One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Merhabalar arkadaşlar, Game Life'in Gamers'a hoş geldiniz. Ben Emir. Ee, bugün sizlerle birlikte evet farklı bir sitede e, farklı bir yani abone hilesini göstereceğim. E, sitemiz AddMeFast. İlk öncelikle hemen şöyle e, bir göstereyim. İlk önce Google'ı açıyoruz. Şuraya AddMeFast. Ay yanlış yazdım, bir dakika. AddMeFast nokta com çıkıyor zaten otomatik hemen. Ee, işte böyle bir site. İlk, e, ama ilk önce size böyle bir ekran gelecek. E, bu ekranda e, buradan evet sizde login yazacak. Şurada. Hatta pardon, size böyle bir ekran gelmeyecek. Şurada login register yazacak. E, siz bu siteye kayıt olursunuz. E, Gmail hesabınıza şey gelecek. Bir dakika. Hemen şöyle göstereyim bu arada. Şöyle Gmail hesabınıza mesaj gelecek. Gmail yükleniyor. Yüklenirse bakın e, neredeydi? AddMeFast. E, şöyle bir mesaj gelecek. Ondan sonra şu click here to confirm yazıyor. Oraya tıklarsanız direkt siteye gider ve otomatikten e, kendisi onaylanmış olur. Ama zaten ben şey yaptığım için, onayladığım için böyle bir şey gerekli değil. Her neyse, e, evet şuradan ilk öncelikle sıfır pointsiniz olacak. Şöyle göstereyim. E, sıfır pointsiniz olacak sizin. Şuradan free points. Böyle bir ekran. Şuradan da e, YouTube Views en basitinden. Şuradan ilk önce şunları doğrulama olarak düzeltmeniz lazım. Submit. Gelsin videomuzu izleyelim. Dur hemen şöyle sesini de kısayım. Evet, böyle bir şarkı. Murat Başka iki bin abonesi var. Her neyse işte bu on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz saniye gidiyor burada. E, siz böyle bekleyin, saniye gidecek burada. Dur. Şöyle sakın buraya tıklamayın. Diyelim bu ekran alta gelmesin, yoksa yeniden başlıyor. Evet, gördüğünüz gibi oldu mu? Olmadı herhalde. Dur, oldu mu? Olmadı. Şunu da bir daha yapalım. Dediğim gibi hiçbir yere çıkmayın. Gerçi o ben video izlemiştim. Niye geldi bilmiyorum. Neyse, yabancı bir video. Minecraft videosu.
Bakalım kaç kişi izlemiş. yirmi sekiz kişi izlemiş. Hunger Games herhalde ki bu. Evet, herhalde Hunger Games. Bakın bitti. dört points. Tekrar yapıyoruz. Evet, on bir points'imiz oldu. Hatta bir dakika, bir tane daha ya da direkt şurada My Stats'e giriyorsunuz. Points'iniz gidiyor burada. Gitmiş gibi gözüküyor hatta ama siz bunu aldırmayın. Şuna tıklıyorsunuz. Add site ve page. Ee, burada ne yapmak istiyorsunuz? Facebook likes, e, işte YouTube. YouTube bu e, ne olsun? Beğenme olsun. E, neredeydi? Video likes. Hemen şöyle ilk önce kanalınıza geliyorsunuz. Dur ya da dur göstereyim şöyle. Şu title'a YouTube yazıyorsunuz. Video U R L falan. Bu kaç puan, ne kadar yüksek olursa o kadar iyi olur. on puan yapıyoruz. Evet, kanalımız elli iki abone. yüz abonede e, şey yapmayı planlıyorum. Hmm, premium çekilişi yapmayı planlıyorum yüz abonede. Her neyse böyle. Bakın bu videomu yüz seksen beş kişi izlemiş. Bu videomu yüz on dokuz kişi izlemiş. Bunu da yüz on dokuz kişi, şansa bak. Her neyse işte ne yapalım? Bunu yapalım. Dur hemen sesini kısalım. Ses kısık zaten. Bu videomuz. Bu video sekiz, dur ben ana ben de vermişim. Her neyse yedi like gelmiş video, iyi. Şunu kopyalıyorsunuz. Video U R L'ye bunu giriyorsunuz. Bunlar gerekli değil. Onları yapmasanız olur. Zaten onlar otomatik ayarlı. Evet, bakın siteniz böyle ekleniyor. Neydi? Bir dakika, hangisiydi? Evet, şu birincisi. Bakayım. Evet. Şu çok, evet, çok küçük bir ayrıntı. Bakın şurada Wi-Fi işareti var. O e, abone. Şurada V F yazıyor. O da izlenme. Şurada da like butonu var. O da beğenme. Evet. Şimdi e, bu, bu, burada bekliyorsunuz böyle. İşte bakarsınız, böyle kontrol edersiniz. E, My sitesi böyle kontrol edersiniz. Böyle arkadaşlar. E, hatta ben videoyu burada durdurayım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, şimdi ilk önce dur, bu neymiş? Nerede kalmıştık ha? Biz burada kalmıştık en son.
Dur, burada üç yüz points falan yazıyor da anlamadım. Herhalde burada bir şey yaparsak. Ha, tamam tamam. Tamam, evet arkadaşlar, bu kadar. Ee, size ben bir yere gittim geldim, o yüzden saat geç oldu biraz. Hatta geriye sarıp bakarsınız. Ee, ben bir yere gittim geldim. O yüzden. Şimdi My Stats diyelim bir. Böyle arkadaşlar. Siz ilk girdiğinizde de böyle olacaktır. Hemen şöyle. Anam. Bir dakika. <gasps> Yazamıyorum. Ee, şuradan. Evet. Evet. Bu siteye yeni kayıt olduğunuzda daha deminki gibi logout ya da gösteririm. Ben buradan da ekledim. Bakın iki klik yapmışlar şimdiden. Ben buradan ne eklemiştim hemen bakalım mı? Bakalım. Ayarlardan ee, ne eklemiştim ben buraya? Video likes. Yine video likes. Evet, bunu. Bakın. iki like gelmiş. Bakalım. Görüntülenmeye bakalım. A, pardon, dört like olmuş. Evet. Gördüğünüz gibi dört like olmuş. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada da Facebook açık kalmış. Hemen şuradan çıkışımızı da yapalım. Hem de benim değil Allah. Evet arkadaşlar, böyle. Ee, bu kadar. Bugünlük diyeceklerim bu kadar. Şöyle kontrol etmek için de My Stats'e bakın. Şöyle clicks falan yazıyor zaten. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bir dakika. Oturum aç diyelim. Böyle işte farklı hesaplardan girip de beğenebilirsiniz. Bu arada görüntülenme herhalde yükselmeyecek. Evet, yükselmedi. Böyle arkadaşlar. Yeniden bir yenileyelim sayfayı. Yine iki klik. Kaydolmak için de şurada registration var. Ona basın. Şuradan e-mail adresinizi gireceksiniz. E, e-mail adresinize doğru girmeniz çok önemli. E, çünkü Gmail'inize şey gelecek. Mektup demişim, mesaj gelecek. Gösterdiğim gibi. E, buradan şifrenizi falan yazarsınız. Bu sitenin şifresi olacak. Yani illa e-mail'in şifresi olması gerek yok. Şuradaki doğrulamayı da şöyle yazarsınız. Gerçi bu her seferinde değişiyor da. Her neyse, işte bunları da öyle yaparsınız. Sonra da onaylarsınız. Girersiniz.
Evet, böyle. Bu abone hilesi dokuz abone gelmiş abone hilesinden. Diğerlerinden bir şey gelmemiş daha. Bekliyoruz. Ee, bu arada arkadaşlar yüz abonede Minecraft Premium çekilişi yapacağım. Onu da söyleyeyim. Benim elimde bir sürü zaten şu anda premium var. Ee, gerçekten yirmi tane var. Ee, bunu da beş kişiye vereceğim sadece yüz abonede. Şöyle A elli iki mesela buradan da abone olabiliriz. elli üç. Yani, yani. Böyle en çok izlenen videomuz buymuş. üç yüz seksen beş. Böyle beğenebilirsiniz işte. Bu kadar. Evet arkadaşlar, e, bugünlük de bu kadar. Size e, abone kasmayı gösterdim. Abone kasmayı, videoyu izletmeyi, beğenmeyi, like'ı gösterdim. Hepsi bir arada yapabilirsiniz. YouTube kanalınızı oluşturun diyor. Evet, böyle kendi şeyinizi kurabilirsiniz. Ee, kendi kanalınıza aboneler getirebilirsiniz. Bakın dokuz abone gelmiş. Özellikle abone, abone daha çok oluyor. Arkadaşlar e, puan kazanmak için abone hilesi yapıyorlar. Abone, pardon, e, abone oluyorlar. Bu kadar. Hmm, evet, böyle dandik dundik bir tane kanal ekledik. Evet, bu kadar arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dakika hemen şuradan da çıkayım da. İki bildirim gelmiş. Kesin abone ve be-, benim beğendiklerim abone. Açılana kadar. Açıl. Her neyse işte boş ver. Ee, bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.